Allah cezanı vermesin. Allah cezanı vermesin. O ne lan? Oha, yok artık. Oyun safından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir korku oyunu. Daha doğrusu korku oyunları pek oynamamışızdır kanalımızda ama Outlast bir oynadığımı hatırlıyorum. Korkunun yüksek doruklu olduğu bir oyuna başlamıştık Outlast'ta ve ölerek bitirmiştik ve şimdi sanırım anladığım kadarıyla yeni bir haberciyiz. Çünkü biz ölüyüz ve <laughs> kesinlikle normal modda başlamayı düşünüyorum. Hard'a çünkü dayanabileceğimi gerçekten düşünmüyorum arkadaşlar. Ve oyunumuza başlayalım. İnşallah güzel bir korku oyunu olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Eğer e, bu korku oyunun devamını gelmesini istiyorsanız şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Güzel bir like gelmesini istiyorum. Çünkü where are you? Neredesin? Blake diye bir oyun karakteri var şimdi bakalım. Korkuyorum, korkuyorum falan filan. Okey. Şöyle en azından ee, tercih edemediğim kadarıyla ya da anlayabildiğim kadarıyla arkadaşlar şey yapacağım. O geldiğinden bahsediyor. O burada. Çabuk koş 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 koş.
Jesus, Blake, are you really sleeping?
I'm awake.
Evet.
You should have slept last night.
Well, I had to get that hospital footage organized.
Blake bu arada biziz arkadaşlar.
You were calling out some other woman's name.
What?
Bir kızın sesi geliyordu.
In your sleep. Jessica, I think.
Evet.
You know a Jessica?
Oh, uh, no, no.
Evet, Jessica'yı tanıyor musun?
I mean, I was dreaming about Jessica Gray from when we were kids.
Sanırım falan filan diyor. Evet, rüyamda Jessica Gray'i görüyordum.
Oh, yeah. I, I haven't thought about her in ages.
Evet. Evet.
Hey, we're...
Evet.
All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry.
Buranın boş olduğundan bahsediyor. Galiba bir fırtınanın içerisine giriyoruz arkadaşlar. Çünkü etrafta yağmur falan filan baksana, karanlık karanlık.
You say so, man. You bought the time.
We should record an intro while we're up here.
Büyük ihtimalle çok aksiyon yaşayacağımı düşünüyorum bu korku oyununda.
Production value?
Deli deli geldim böyle var ya. Kulaklıkta ses bom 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 bom.
Can't work my diaphragm with this thing on.
Evet, gerçekten.
Audio's gonna be crap. We'll have to...
Fulle.
Whoa!
Aha.
The fuck?
Ne oluyor lan? Bunun için üzgünüm falan filan. Biz iyiyiz diyor.
Oh, that was exciting.
Evet, çok heyecanlı oldu bu galiba senin için ama.
Get as much of the landscape behind me as you can.
Bu arada yine kamera var elimizde.
You got me?
Bu kamera ne olduğunu anlamıyorum artık yani.
Yeah, we're good.
Bu e, habercilerin artık gece görüşüyle dolaşması gerekiyor gibi bir şey oldu galiba oyunda.
Hmm, red leather, yellow leather, red leather, yellow leather.
Gerçekten yani. Ciddi bak. Full H D kayıt.
I'm Lynn Landman, here for news tomorrow dot net.
Diyaframımız F iki nokta sekiz. Yeni kayda başladık. Bu arada galiba kayıt kaydediyoruz.
We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona in search of the origins of the murder victim Jane
Şu an haber sunmaya başladı galiba, evet. Ve bu arada hapşuracağım.
Hey, Lynn, uh, I, I don't think you should say
Doe.
Oh evet.
murdered. We don't know that.
Oh, I'll say she strangled herself to death.
It's what the police report says.
They're doing this before the doctor interview.
Evet, ikincisinin geleceğini biliyordum.
If this falls in the first thirty, we need to get the word murder in there.
Oy.
We should probably mention the fetus, too.
elli megabit kayıtlı oluyormuşuz.
I mean, probably just...
Haber için gerekli şey şöyle güzel çekelim karıyı.
Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece.
Oh, then when they are good.
Tell me when we're good.
Okay. We're good.
Karı.
Two weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone on a barren stretch of highway a hundred miles
Evet, bu arada bıyıklarını sanki kesmemişsin gibi ya, bilmiyorum ama bana öyle geliyor.
Aha. Evet, motoru kaybettik. Aha. Dikkat et lan kendine. Kamil, kemer mi bağlamadın? Allah'ını seviyorsan yani ha. Of. Düşünsene karşında bir birisi bağırıyor öyle. Vaa! Yani bırak, öldün zaten yani. O anda öldün yani. Artık helikopter düşmeden önce sen öldün yani. Ah. Şu an böyle vücudumun her yeri böyle şey olmaya başladı ha. Soğumaya başladı yani cidden. Ölüyor muyum acaba? Evet, oyuna geldik. Başladık. Grafik gerçekten muazzam bir şekilde artmış. Evet. Aa. Abi şu karaktere bak Allah'ın aşkına, şu ortadaki ya. Aa, Jessica. Jessica'nın dolabı. Evet. O ne oğlum lan? Aa, arkası da karardı ha. Koşsak acaba öldürür mü lan bizi? Koşamıyoruz ki. Kameramız da yok. Uzağa da gidemiyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Yalnız grafikler gerçekten çok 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 muazzam olmuş. Evet, bu arada Kanada'dayız galiba. Evet, her şey ya. Bütün kapılar kilitli, saklanabileceğimiz oda. Lan. Ya artık bu sesler var ya beni çıldırtacak yani ha, ciddi anlamda yani. Anlıyorum sizi. Anlıyorum sizi. Cevap vermek istiyorum ama. Aa, karı. Yok artık.
We're not alone here.
Burada yalnız değiliz. Hadi hadi. Bu arada biz Jessica'yı mı? Jessica ile ne ilişkimiz var acaba? Şu an onu çözmeye çalışıyorum ama bakacağım yani. Jessica diye bir kız vardı da kayboldu mu? O, okul ne alaka? Hikayeye hiç bakmadan girdiğim bu oyunun içerisindeyim yine gerçekten. Hemen şurama bir başımın ağrısı girdi ha. Evet, kaldır hadi. Basacak mıyız? Aa! Evet. Aa, kameramız. Yine kamera. Gerçekten kameramız var. En azından güzel pili bari en azından daha dayanıklı olsa ya. Yani habercisiniz. Neden bu kadar çok şey yapıyor? Evet.
Lynn? Lynn!
Wow. Jane Doe Story hikayesi. Birinci part, ikinci part ve ikinci part olarak şey yapmışız. Evet. Bu arada kaydedebiliyoruz yani. Güzel. Evet, tab tuşuyla hikayeyi görebiliyoruz arkadaşlar. Yok artık. Ne oldu lan? <laughs> Daha oyuna, oyuna başlar başlamaz aşağı düştük ya lan. Ee.
Evet, buraya gitmeyeceğimiz kesin arkadaşlar. Hey, sakin sakin. Sakin sakin ilerliyoruz. Sakin sakin. Oo. E, buraya ineceksek niye şey yapmadık? Oha, karşıya mı çıkacağız lan? Güzel. Abi o ne? Şarj tıkır tıkır gidiyor. Aha. Helikopter helikopter. Oh, lan ne oluyor? Yok artık var ya, aşağı düşüyoruz dedim ha. Ay, hikayemizi oluşturuyoruz. Sabitliyoruz şu an. Sabitliyoruz. Helikopterin düşüşünü gerçekten belgelemek zorundayız. Hı hı, hiç beğenmedim fotoğrafı. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Oh, shit.
Şöyle bir gidelim bakalım buraya ne var.
Jesus. Is...
Ee, fazla göremiyorum ama bulanıklaşıyor.
No, there's no bodies. She's not in here. Lynn! Lynn!
Abi gidiyoruz. Kaptır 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 kaptır. Ee, nereye gideceğiz? Aa, ileride bir ışık var ama neyin ışığı o? Ateş yanıyor lan. Aşağısı uçurum zaten.
Oh, oh, fuck me.
Dikkat et. O ne lan?
Fuck, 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 fuck.
Ne?
That did not happen in the crash.
Lan bırak şey, kelime işaret getir. Manyak, bizi öldürecekler.
Fuck this.
Ha, bunu çekmek zorundayız galiba. Çek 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 çek. Evet, bunu da çektik. Hacı sen çok kötü gözüküyorsun ya. Sinekler var of. Abi neyse, fazla geyik yapmayalım da bence gidelim ya. Her yer karanlık ciddi anlamda. Aa. O ne lan? Ne yapıyor oğlum bu? Ne yaptığını açıkçası anlamadım. Alta basıp arkaya... Allah Allah. Oha. Abi çok karanlık gerçekten ya. Neden gündüzleyin yola çıkmıyoruz? Sakin. Sakin. Evet evet, tut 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 abi.
The town. Oh, thank God. I thought we were miles from anything.
Aa, town. Kasabadan bahsediyor. Aa, teşekkürler Allah'ım falan filan diyor. Galiba kurtulduğunu zannediyor ama yani Outlast'ta pek kurtulduğunu görmedim ya. Bakalım bu hikayecinin sonu ne olacak? Lan oğlum sakin sakin. Niye efekt geliyor bu müzik sesleri falan filan ya?
Hello?
Hello.
I'm lost.
Kayboldum.
And hurt.
Karnım aç. Canım acıyor. Of! Korktum lan. Diken battı.
Şşş. Lan oğlum ne oluyor Allah'ını seviyorsanız ya. Kalbime indireceksiniz yani gerçekten ha. Aha açık. Değil mi? Outlast ikinin demosunu oynamıştık arkadaşlar. Aa, reload, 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 reload abi. Evet güzel. Dikenlere dikkat edelim. Canımız acıyor ondan sonra bak. E. Hacı buradan gelmedik biz zaten ya. Ulan yine tersimize gidiyormuşuz ya. Allah cezanı vermesin. Dedim ay işi buradan geliyordu ama. Aa ileride bir ışık var. Oh sakin bak diken.
Is anybody there? Please.
Oh. Oğlum ben miyim lan? Bu ne lan bebek kafaları falan filan. Şuna bak Allah'ını seviyorsan. Korkanın çocuğu olmaz hacı. Ulan! Allah cezanı vermesin. Kapa hacı kapa kapa kapa. Kapa.
Who's...
Hey elinde ne var lan? Oğlum gelmez değil mi o arkadan? Oğlum bu ne ya? Allah'ını seviyorsan ya. Hanuman her yer. Q, E, M falan. Bir şey var mı? O ne lan? Oğlum nasıl bir şeye tapıyorsunuz siz? Anlamadım sizi ya. Neysiniz ya? Abi bu ne lan? Beni gören kaçıyor. Yok artık. Oğlum bunlar bir şey için hızlanıyor ha. Harbi bak. Oh. Oh. Osman koş koş. Lan. İleride bir kapı var. Bu ne lan? Öldürmüşler, bebeği vermişler eline falan. Şşş, burada bir küçük iş. Aa o ne? Kapı var. Kimse var mı? Kapat abi. Oh. Yalnız birileri bağırıyor ama. Abi bu arada fotoğraf çekebiliyoruz ha. Evet güzel. Sen kimsin? Hiç iyi adama benzemiyorsun ha. Ciddi söylüyorum. Hiç iyi adama benzemiyorsun. Aa bir şey var burada. Good.
Find Lynn. Nothing matters but Lynn.
Oo cebimizde iki tane şey var ha. Abi hadi. Gidiyoruz dostum. Aç bakalım kapıyı.
Evet, kapıda bir şey yok. Burada bir şey yok. Burası boş galiba. Wow, burayı çekeceğiz. Hadi çekiyoruz. Yalnız çekerken çok ciddi anlamda bekliyor bu ya. Niye bekliyor? Korkutuyorsun beni yani ha. Şu an kafamızın arkadan birisi pat diye koysa gittik yani.
That's... Oh, that's fucked up.
Harbiden sıçtık diyor yani ha. Evet. Open Windows Press. Ulan. Ah! Batarya, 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 batarya. Allah cezanı vermesin. Elimizde batarya kalmadı. Çabuk. Lan. Lan oğlum batarya yok mu lan? Allah. Cezanı vermesin. Çabuk çabuk çabuk. Abi yok mu batarya bir yerde? Allah cezanı vermesin ya. Ah. Ah. Oh. Oh. Harbiden sıçtık dedim. <laughs> Evet abi, güzel bir tane bulduk. Hemen şöyle hızlıca gidelim abi. Hızlıca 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 hızlıca. Nereden geldiğimizi de bilmiyorum ha. Evet, en azından buradan çıkam- çıkamadığımızı biliyorum. Şurada bir tane sanki pencere mencere şey yapıyordu. Aha. Güzel abi, şu tipe bak, Allah'ım sana. Kendi gölgemizden burada korkarız zaten yani ha. Dikkat edelim, bir yerlerimizi kanatmayalım. Arka tarafına geçtik. O kesin. Abi sakin mi gitsek, koşsak mı bilemiyorum ama bence koşmak daha iyisi abi. Koş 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 koş.
See.
Lan ne, ne oluyor? Arkada birisi varsa da gir, girmesen de gir. O ne? Al abi. Oğlum bu ne lan? Şşş. Kimse gelmiyor değil mi? Hey kid. Bunların oyuncakları da çirkin yani ha. Oğlum bu ne lan?
What in...
Ölüm ölüm. Oha.
God.
Oha. Çocuk mu bunlar? Yo, bunlar insan. Ama ne olduklarını bilmiyorum. Aa, gidiyoruz. Hala gidiyoruz. Güzel. Gidebileceğimiz bir yol bulduk. Abi.
Kaç abi? C C C C C C C C C. Güzel. Işığı kesinlikle kullanmalıyız. Fazla elimizde pil de yok ha. İşin ilginç tarafı. Hey. Lan! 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 Ne oluyor? Abi al şunu. Ne oluyor oğlum? Nereden geliyor bu ses ya? Lan! Lan lan lan! Allah cezanı vermesin. Kim o? Gitti mi lan? Arkamızdan falan gelmesin de. Ya gözünü seveyim git Allah'ını istiyorsan ya. İşin gücün mü yok ya? Bu kanatta ben bile kamerayla yolumu buluyorum. Sen neyle buluyorsun? Gitmiş galiba karı. Hayal mi görüyorduk lan acaba? Kapalı. Çabuk çabuk. Allah cezanı vermesin. Allah cezanı vermesin. O ne lan? Oha yok artık. Allah cezanı vermesin. Allah cezanı vermesin. Yine mi öldük? Tam mı geliyordu lan o? Allah cezanı vermesin. Lan lan. Lan Allah cezanı vermesin. Koş. Koşuyor mu şimdi anlamadım ama. Abi hadi. Atlattık galiba. Atlattık galiba. Allah cezanı vermesin. Nereden gideceğiz? Aha. Aha aha aha. Kaçıyorduk lan. Aha kaçtık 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 kaçtık. Kaçtık. Neredeyiz? Allah kaçtık. Kaçtık. Bu ne?
Of. Gerçekten var ya bu Outlast yani ciddi anlamda çok şey bekliyorum yani. Güzel bir like bekliyorum yani. Cidden bak bekliyorum. Kapıyı açıyoruz mu lan? Ne yapıyoruz oğlum? Aşağıda mı geçit var oğlum ya? Nerede var? Aa, yukarı çıkacağız. Sağa geçebiliyoruz mu? Bırak şimdi onu ya.
Do you hate him, God? Do you hate?
Lan oğlum ya. Heh. Hadi bakalım. Galiba yapıyoruz. Aç abi aç. Aç bırak. Pil biter bilmem ne biter. Bittiği yere kadar gider yani. Onu at atlatacak mıyız lan acaba? Oh! Korktum lan, Allah cezanı vermesin ya. Uf.
Oh, Jesus! Who?
Oha burada.
God wants me dead? Okay.
Ha, ölmemi istiyor. Galiba öleceğiz. Gir abi gir. Lan bırak saklanmayı da. Buradan nasıl kurtulacağımıza bakmamız lazım şu an. E. Hadi bakalım. Abi güzel gidiyoruz. Abi pil lütfen, pil verin bana ya. Aa ses açtık. Pil. Pil. Pilimiz de olsun. Son pil mi ya? Bunu da pil de göstermiyor ha. I got you dedi. Kapat abi. Kapat abi. Allah cezanı vermesin lan. Allah cezanı vermesin. Bok mu vardı geldin buraya?
Because the mountain of Zion was desolate. Foxes walk upon it.
Abi ışığı da kapatalım. Belki gece görüşün ışığı falan vardır. Of. Aa. Abi iki kişi var lan.
Forsaken. True forsaken.
Allah cezanı vermesin, yine geliyor. Yine geliyor.
Gördü beni. Allah gördü beni. Yapma ya. Allah kaç abi kaç. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Çok aa yara bandı sargımız da var ha. Allah yine mi gördü? Of of of. Kaç abi kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç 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 gözünü seveyim kaç. Kaç kaçabildiğin kadar kaç. Kaç. Allah derdini senin. Hayır o ben o ben değilim. O ben değilim. O ben değilim.
My frenzied eyes cast back in unworthy ghost.
Kaç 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 kaç. Kaç, Allah cezanı vermesin. Kaç. Eyvah eyvah. Pil de bitti. Ölsek daha iyi yani şu an ha. Ciddi anlamda ölsek daha iyi. Dur bakalım. Güzel. Abi saralım onu yine. Hadi bir pil bulalım abi. Gel pil bulalım. Çok güzel gezendiğimizin farkındayım ama pil bulamadığımın da farkındayım. Abi bu ne ya? Pil pil. Outlast ikide gerçekten pil bulmak çok zor. Abi yavaş yavaş gidelim. Galiba başladığımız yöne geri döndüm ya. Gerçekten. Adamları görebilsem. Oralar. Sesinden faydalanalım. Diyeceğim ama bataryası bitiyor değil mi? Abi yavaş yavaş gidelim. Şöyle arada sırada arada sırada aç.
Evet, bir kişi orada. Yok artık. Of! Allah cezanı vermesin senin ya. Yapma bunu ya. Yapma ya. Yeter artık harbiden. <laughs> Yeter arkadaşlar. Yani bu benim için yetti ya. Daha ne kadar öleceğim. Of. Evet arkadaşlar, gerçekten burada bırakıyorum. Yani ciddi anlamda bırakıyorum. Yeter diye düşünüyorum bana bu kadar korku. Size de belki korkmuşsunuzdur bilmiyorum ama umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayınız. Bu kadar ölme yeter. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.